Selam arkadaşlar, güzellikleri Roblox Brookhaven'e gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Roblox Brookhaven'e gelen güncelleme detaylarına geçelim. Hadi güncelleme detaylarına bakalım. Arkadaşlar, güncelleme notlarına geçiyoruz. Burada güncellemeler. Yeni apartman gelmiş. Roleplay set. Penthouse apartmanını güncellemişler. Yeni ara yeni şeyler gelmiş. Ara, araç ayarları, yeni Robux'lu şeyler. Yeni propslar gelmiş ve daha daha şeyler. Arabaları değiştirebiliyormuşuz gördüğünüz gibi. Intelibus, Nevsvan, vanlar, arabalar falan değiştirebiliyormuşuz. Bakalım yeni apartman hangisiymiş? Yeni apartman. Buraya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir apartman var. Bu apartmanı yenilediler mi acaba? Biri aldı burayı. Ev. Ha, bu her zamanki ev. Çıkalım. Evet, burada yeni apartman işte. Yeni apartmanı inceleyelim. Dur abi, gelebilir miyim yazayım. Selam. Gelebilir miyim? Göstereceğim. Burada adam bizi banladı. Ay, ayıp oldu lan. E, şu düzeltelim. Slot yükleniyor. Hadi yüklen slot, ayıp oldu ya. Çıplak kaldık lan, ayıp oldu. Adam bizi banladı arkadaşlar. Robux olanların da keyfine düşmemeli yani. Aa, hadi be, hadi be, hadi be. Ne zaman geleceksin kendine? Dur reset karakter çekek gelir kendine bu. Op, Open Gamgastar. Beklenen güncelleme geldi zaten. Bu güncellemeyi göstereceğim ama bak oluyor. Bak olmazlar ne olur. Ne olur abi bak olmasın ya. Ne olur abi ya bak olmasın. Dur şöyle yapalım tekrar. Evet, oldu. Akşam adam bizi banladı evden ya. Bir şey gösterecektik. Neyse, Open Gamgastar. Ay Steam'eri altında durinleri. Adam Penthouse apartmanında bu çatı katını Robux'suz yapsalar ne kadar güzel olacak. Evet işte. Yeni bir ev gelmiş. O adamdan da görürsünüz zaten yavaşlatırsanız diyor. Onu da göstermiş olan. Props'lara gelelim. Yeni bir props geldi.
Hani Beşiktaşlı karakterimi yapmak istemedim. Beşiktaşlı formam var üstümde. Kamerayı açıp gösterebilirim. Hemen dur bir. Kamerayı açayım göstereyim. Sevdam sensin Beşiktaş. Evet arkadaşlar, bakın Beşiktaş Bekore'yi. Kıyafet. Kıyafetim de var. O yüzden göstereyim dedim bakın. Evet şimdi devam ediyor kanka. Yeni bir ev gelmiş. Bunları da bakacağız. Yeni bir props geldi. Bunu koyalım diyelim şuraya. Koyalım bir bakalım. Evet, davul. Davul gelmiş. Bunu böyle oturup çalabiliyoruz. Dı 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 dı. Bence güzel bir güncelleme olmuş. İsmin ne senin? Levrangil. Dur, kabul edeyim. Levrangiller. Levrangiller. Kabul ediyorum ben sizi. Siz tek sevdam sensin Beşiktaş. Şanlı Beşiktaş nedensiz? Sensin Beşiktaş. Levrangiller. Şu iste bak. İnşallah kanka. Kanka ben nereye gittim? Tamam geldim. Burası senin yerin. Revlan gider bana evini gösterir misin? YouTuber'ım. YouTuber'ım densiz. Tek sevdam sensin Beşiktaş. Şanlı Beşiktaş. Ne bekle kanka, ben de geleceğim kanka. Neyse boş ver gitsin Revlangiller. Evet arkadaşlar. Şimdi propslardaydık. Şuraya koyalım bir. Bakalım inceleyelim. Ondan sonra tekrar silelim. Gördüğünüz gibi burada davul var. Neden tek sevdam sensin Beşiktaş. Artık şarkı çalma özelliği getirdiler. Dedi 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 dedi. Öyle bir özellik getirdiler. Şimdi gelelim büyük güncellemeye. Yeni bir ev geldi mi? Şuraya bir açalım. En son inşaatçı bir evi verdi. Yok. Yeni bir ev gelmemiş. Biz şuradan bir tane ev çıkaralım. O evin içine göstereyim. Şu lüks bir ev olsun. Hangisini çıkarabilirim Robux'suz lüks ev? Bak şunu çıkarabilirim. Insvedi Tycoon. Avaşlar Marş.
Arkadaşlar biraz hastayım. Evet arkadaşlar. Şimdi burada göstereyim güncellemeyi. Ev geldi mi demiştik. Gelmedi ev arkadaşlar. Çünkü yok. Ama artık gördüğünüz gibi araba değiştiriyoruz. Yani diyelim bu arabayı aldık. Dön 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 etrafında. Bitmiş olması gerekiyor. Yok. Sadece o şeyde varmış arkadaşlar. Orada şunda bir özellik varmış. Onu göstermiyormuşum. Onu da göstereyim. Yani şuraya basınca bu direkt yere şey yapıyormuş. Öyle duydum ben. Ve school otobüsü. Bu otobüs böyle durabiliyor sadece, değil mi arkadaşlar? Hatırlıyorsunuz dondurmacı arabası vardı. Benim roleplay'leri yapınca roleplay'leri R P yaptıklarında bunu kullanıyorlardı. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsunuz birkaç ay önce böyle bir güncelleme gelmiş. Ve bunu da değiştirebiliyorduk. Bunu takocu arabası, bisküvici arabası yapabiliyorduk. Ve aynı şey otobüse de geldi. Bakın. Hapishane otobüsü. Hani böyle hapishanelerde böyle siyah bir otobüs olur ya. Arka sokaklar. Gördüğünüz gibi. İlk önce evin kapısına gidelim. Böyle polis on hapishane otobüsü yapmışlar. Evet arkadaşlar, bu bizim evimiz değil. Başka birinin evinin önünde durdu. Prison bus, yani hapishane otobüs. Başka yine basıyorum. Ben bir şey fark ettim. Prison bus yapıyoruz ya. Burada isim değiştirmem geldi. Buraya yokmuş bir şey. Duble tıklı. Bu da çift katlı otobüsler var ya, aynısını yapmışlar. Oyuna çift katlı otobüs gelmiş. yetmiş altı D gibi çift katlı otobüs gelmiş. Çift katlı otobüs yetmiş altı D Bahçeşehir Topkapı. <laughs> Çok güzel olmuş abi ya. Bunun olacağını bilmiyordum yani. Bir tane daha döndürüyorum ve askeri bir otobüsümüz var burada da. Tamam. İşte böyle. Ama arkadaşlar en güzeli bence çift katlı olmuş. yetmiş altı D. En güzeli yetmiş altı D olmuş. Öyle oturuyorlar, sen de sürüyorsun yetmiş altı D'yi. Hızını arttıralım bakalım ne olacak.
E, driftleri de ona anam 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 anam. Anam ölüyoruz ana. Ana. Kanka vallahi öldük yani. Zor açmayacağım. Bir hata yapabilmişiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone like at. Sizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye. Görüşürüz. Bye bye.